Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması. üç bin dokuz yüz on altı metre ile İç Anadolu bölgesinin en yüksek dağı Erciyes Dağı. Bu hafta Kayseri'deyiz. Erciyes Dağı'na tırmanacağız inşallah. Ve konumuz şu. Bakın, insanoğlunun dolaşım sisteminde oksijenin damarlara iletimi ve dokulara iletimi çok hayatidir. İşte Erciyes Dağı'na da bu nedenle tırmanacağız. Bu tırmanış sonucunda vücudumuzdaki adaptasyonu size e, dağın zirvesinde anlatacağım e, inşallah. Ve evrimcilerin adaptasyon mekanizması ile ilgili yaptıkları spekülasyonları da size anlatacağım. Ve nedenli e, büyük bir e, hile olduğunu, evrimcilerin yaptığı bir hile olduğunu gözler önüne sereceğiz inşallah. Hadi gelin hep beraber Erciyes Dağı'na doğru tırmanalım. Şimdi Erciyes'in bir kısmını araçla çıkılabiliyor. O yüzden şu an aracımızla çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkacağız. Rakım iki bin metreye geçtik. Ee, bir kısmına da teleferik var. Teleferikler gerçi bugün çalışmıyormuş. O kısmı yayan yürüyeceğiz. Biz yollara çıkarız Allah'ın izniyle. Yürüyerek de çıkarız. Teleferik olmasa da önemli değil. Şimdi dolayısıyla rakım toplam yürüme mesafesi de dahil olmak üzere yaklaşık üç bin metreye kadar yükseleceğiz. Yani deniz seviyesinden üç bin metre, yaklaşık üç kilometre yukarı çıkmış olacağız. Bunun sonucunda insan vücudunda kan basıncı haliyle biraz daha dengelemek için, daha fazla oksijen bulmak için adapte olacak. Kanda e, oksijen e, solunumunda, yani oksijeni e, bizim vücudumuzdaki kırmızı kan hücrelerinin alıp dokularımıza ulaştırması gerekiyor. İşte bunu yapabilmesi için vücut düşük basınçta, yüksek rakımda, düşük basınçta, az oksijen oranında gerekli oksijeni vücuda alabilmesi için elinden geleni yapacak. Ve bununla ilgili ben şimdi size biraz sonra anlatacağım en yüksek rakımda adaptasyon olarak vücutta neler, hangi reaksiyonlar olacağını. Ama şimdi tırmanış esnasında sanırım araçla tırmanabileceğimiz noktanın da sonuna geldik.
Pozisyonla yukarı çıkmaya devam ediyoruz. Az kaldı. <laughs> Ha gayret. En sonunda zirveye bayağı yaklaştık. Yani üç bin dokuz yüz on altı metre yükseklikteki Erciyes Dağı'nın neredeyse zirvesindeyiz. Daha da yukarı tabii çıkabiliriz ama özel ekipman gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı karlı bir yer. Ee, ona göre yani teçhizatların olması gerekiyor. Yoksa az kaldı. Yani şu anki rakımımız yaklaşık üç bin metre. Bir kilometre yukarısı zirve. Şimdi üç kilometre yukarıda, yani denizden üç kilometre yukarıda e, programın başında bahsettiğim vücut, vücudumuzdaki adaptasyon mekanizması nasıl işliyor? Şimdi atmosferde deniz seviyesinde yer çekiminin yoğun olması, daha yoğun olmasından dolayı gazlar daha yoğun ve basınç fazla. Deniz kenarında, yani sıfır rakımda yedi yüz altmış milimetre civa olarak ölçülüyor hava basıncı. Burada e, hemoglobinin oksijene doyma oranı da yüzde doksan yedi. Yani vücudumuzdaki kanın, kanımızın içerisindeki hemoglobin, yani kırmızı kan hücrelerimizin içerisindeki hemoglobin proteinlerinin yüzde doksan yedisi oksijene doymuş vaziyette. Fakat üç kilometre yukarı çıkınca hava basıncı azalıyor. Yer çekiminin etkisi biraz azalıyor. Hava biraz soğuyor. Her bin kilometrede bir iki derece yaklaşık hava, e, sıcaklığı düşüyor. E, gazlar basınç ve azaldığından dolayı, e, biraz da bir daha seyrek oluyor. E, kanımızdaki hemoglobinin oksijene doyma oranı yüzde doksanlara, doksan yedilerden yüzde doksanlara doğru düşüyor. İşte bu durumda vücut alarm pozisyonuna geçiyor. Diyor ki dokular için gerekli oksijenin alınması için gerekli emniyet, yani adapte olma, adaptasyon mekanizmasının başlama emri veriliyor. Bu emirde vücut bir takım reaksiyonlara giriyor ve, e, dokularımıza yeterli oksijenin oluşması, gitmesi için, gidebilmesi için başta kırmızı kan hücrelerimiz, yani oksijeni taşıyan, içinde hemoglobin olan, e, kırmızı kan hücrelerimizin sayısı artıyor. Biraz tabii tansiyonumuz artıyor ki biraz sonra tansiyonumu ölçeceğim. Yeni çıktığımız için biraz daha dinlenmeyi bekliyorum. E, gibi birçok, e, efekt oluyor. Adaptasyon, e, reaksiyonları oluyor. E, bunları şimdi biraz daha detaylı bir şekilde anlatayım size.
Şehir merkezinde deniz seviyesine daha yakın olduğundan dolayı oksijen oranı daha fazla. Basıncı da daha fazla. Bundan dolayı kanın bunu difüze etmesi, e, kanın içerisine bunu hemoglobinden alıp vücuttaki dokuya ulaştırması daha kolay oluyor. Fakat burada, yani ayağımı bastığım bu yerde şimdi tabii ki üç bin metre rakım olunca basınç daha düşük, oksijen seviyesi daha düşük. E, bundan dolayı da e, kana oksijenin karışması daha az. Normal şartlarda yirmi bir mililitre bölü milimetre civa oksijen kana karışabiliyor. Yani bir milimetre civa basınca yirmi bir mililitre oksijen, e, tekabül ediyor. Deniz seviyesi de yedi yüz altmış milimetre civa olduğundan dolayı bu, e, basınç ortamında çok rahat solunum yapabiliyoruz. Ama burada üç kilometre yukarıda, e, vücudumuzda yeterli derecede oksijeni alamadığımızdan dolayı bazı adaptasyon süreçleri başlamış durumda. Bunlardan bir tanesi şu. E, böbreklerde eritroprotein isimli protein daha fazla salgılanıyor. Bu oksijen solunumu için önemli bir protein. E, kanımızda kemik iliğinden salgılanan kırmızı kan hücreleri, al yuvarlar, e, hemoglobin ihtiva eden bu, e, hücreler kanın yüzde kırkını oluştururken şu an, yani bu yükseklikte bir iki hafta kalsak sürekli kanımızın yüzde altmışını oluşturuyor olurlar. Buna göre bir adapte olurlar. Ee, kanımızda hemoglobin oranı on beş gram bölü desilitre iken bu yirmi gram bölü desilitrelere kadar çıkar. Yani kısacası kanımızda hücre yoğunluğu, hemoglobin protein yoğunluğu normalden daha fazla oluyor. Hücrelerin ve dokuların içerisindeki mitokondri, oksijenli solunum ve enerji üretimiyle ilgili mekanizmalarda kullanılan, e, proteinler, e, yine adaptasyon mekanizması sayesinde sayısı gitgide artıyor. İşte bu bir harika. Yani bu seviyede bizim yaşıyor olmamızı işte bu mekanizma sağlıyor. Bu mekanizmanın adı Hypoxia Inducible Genes. Yani hipoksiya oksijen yetersizliği demek. Oksijen yetersizliğinde tetiklenen genler.
Bu genler bizim vücudumuzda zaten var. Hücrelerimizin hepsinde hypoxia inducible genes adı verilen ve sayıları yüz tane olarak tekabül edilen ve kısmi olarak ne işe yaradıkları aydınlatılabilmiş insan vücudunda oksijenli solunumla alakalı genler insan doğduğu ilk anda vücudunda zaten var. Böyle Erciyes'e bir gün siz de bizim gibi çıkarsanız o zaman bu genler aktif hale geliyor. Off durumundan on durumuna geliyor. Yani kapalıyken açık durumuna geliyor. Buna harika bir şekilde genetik regülasyon yani düzenlenme mekanizması denir. Bu genler biz buraya çıktığımız için var olmuyor. Bu genler biz burada şu an e, solunum yapmayı çok istediğimiz için var olmuyor. Bunlar zaten var ve vücudumuzun yaşaması için Allah'ın bize zaten bahşetmiş olduğu genler ve bunlar şu an aktif olması gerektiği zaman, e, yani böyle bir ortamı Allah biliyor, ne, ne işe yarayacağını, ortamda nelerin gerekeceğini biliyor, ona uygun genleri zaten yaratıyor ve o genler de şu an lazım oldu. Bu lazım olan genleri de biz şu anda kullanmaya başladık. Aksi takdirde bizim yaşayabilmemiz mümkün olmazdı. Nitekim yüksek rakımlarda yaşayan, Tibet gibi dört bin beş yüz rakımlarda yaşayan, Bolivya gibi e, çeşitli yüksek rakımlarda zaten yerleşim alanında doğup büyüyen insanlarda bu hypoxia inducible genes, H I F adı verilen bir iki alfa beta diye takım sınıflarına ayrılan genler doğuştan aktif olarak zaten bebek halinde aktif olarak doğuyor ve onların adapte olması ve dağla ilgili, rakımla ilgili herhangi bir hastalığa yakalanmaması çok kolay, çok kolay. Yani çok daha rahat adapte oluyorlar. Rabbimizin bu adaptasyon, e, bize vermiş olduğu adaptasyon e, sistemi mükemmel bir mucize, mükemmel bir nimet inşallah. Oksijen kanımıza gazların difüzyonu kuralıyla geçiyor. Difüzyonda çok olan basınç, yani güçlü olan basınç az olan basınca doğru, yani güçsüz olan basınca doğru akar. Çok yani e, çok şişik olan bir balon, sönük olan balonla yan yana koyduğumuzda, şişik olan balonla sönük olan balonun ağızlarını birleştirdiğimizde tabii ki güçlü, içerisinde daha çok hava olan e, balondan az olana doğru hava akımı olur. Ne zamana kadar? Eşitlenene kadar. İşte bu basit kimya kuralı akciğerlerimizde de, alveollerimizde de işliyor. Havadaki güçlü basınç, balon gibi düşünelim. İçi oksijen ve diğer gazlar dolu olan güçlü basınç, Kanımızdaki düşük basıncı balon şişirmek gibi, hava üflüyor gibi e, difüze oluyor, difüzyon oluyor e, ve oksijen bizim kan hücrelerimize doğru geçiyor. Aradaki çok küçük mikronluk, yani milimetrenin binde birlik bir zar var. Alveoldeki kan damarıyla atmosferdeki gaz arasında. Oradan e, bir geçiş oluyor. Bu basit difüzyon. İşte havadaki basıncın önemi burada anlaşılıyor. Havadaki basınç azaldıkça balon örneğinde olduğu gibi güçlü olan balondan düşük olan, e, basıncı düşük olan balonu düşünün. Akımın şiddeti de azalır. İşte vücut burada alarma geçiyor ve az önce anlatmış olduğum adaptasyon mekanizmalarını bir bir uygulamaya başlıyor. Konuyla ilgili farklı uzman görüşlerini de almak için Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Yüksek İrtifa ve Spor Bilimleri Araştırma ve Uygulama Merkezi'ne gidiyoruz.
İsmim Sami Aydoğan.
Sami Hocam.
Aslında e, fizyolojide profesörüm.
Hı hı.
E, ayrıca işte egzersiz fizyolojisi ve yüksek irtifa fizyolojisi, yükseklik fizyolojisi ile de uğraşıyoruz.
Uğraşıyoruz.
E,
Peki hocam, o zaman bugünkü bizim Bilim Yolunda programımızın konusu insan vücudunun yüksek irtifadaki adaptasyonu.
evet.
Ne gibi vücutta adaptasyon oluyor? Bir de sizin, sizden alabilir miyiz?
Şimdi yukarılara doğru çıkıldıkça e, herkesin bildiği e, atmosfer basıncı düşüyor. Atmosfer basıncı içerisindeki parsiyel dediğimiz kısmi oksijen basıncı da azalıyor. Ama vücudun, dokuların, e, sistemlerin oksijen ihtiyacı elbette ki değişmiyor. Vücut bunu e, düzenleyebilmek için daha fazla e, kan hücrelerinden eritrositleri veya alyuvarları e, arttırıyor, sentezini arttırıyor. Bu şekilde alyuvar sayısı artıyor. Çünkü e, alyuvarlar bildiğimiz gibi vücudumuzda kan hücresi olarak tüm doku ve hücrelere oksijeni taşıyan hücreler. Bu hücreler ne kadar fazla oksijen taşırlarsa dokuların ihtiyacını o oranda karşılayabilirler.
Evet. Peki burada şu an arkadaşlar herhalde yüksek irtifa testi yapıyorlar. Ne testi yapılıyor burada?
Şimdi burada yüksek irtifa e, testinden ziyade yukarıda e, kamp yaptılar.
Hmm.
E, belli bir sürede kamp yapacaklar. Orada antrenman yapıyorlar. Biz burada performanslarını ölçüyoruz. Yaptıkları antrenmanın e, ne getirip ne götürdüğüyle ilgili de daha sonra iki ay sonra tekrar e, ölçeceğiz.
Test.
Dolayısıyla bu kampın yüksek irtifada yaptıkları kampın performanslarına ne ölçüde yansıdığını e, ölçmüş olacağız.
Göreceğiz.
Yukarıda yapılan performansların vücudun kardiyovasküler dediğimiz kalp ve e, damarlar sisteminin e, deki hem de onun içerisinde dolaşan kanın e, bir takım özelliklerini oksijenlenme açısından arttırdığı tespit edilmiş, görülmüş. Dolayısıyla yukarıda yapılan antrenmanın bir nevi doping gibi hani olacağı sporcularda belki söylemek mümkün.
Hmm.
Ama iyi sporcu yetiştirme açısından baktığımız zaman elbette ki onların genetik e, kodlarını, genetik bilgilerini daha iyi bilmemiz gerekiyor. E, herkesi iyi antrenman belki yaptırabilirsiniz ama iyi sporcu olmayabilir. Yani elit sporcu olabilmesi için muhakkak e, kalıtsal bir e, taramadan geçmeleri gerekiyor. Hangi genler e, buna uygundur, değildir? Bu konuyla ilgili hipoksik çalışmalar var, hipoksi çalışmaları var. Yani Erciyes Dağı'na çıktığımız zaman hipobarik hipoksi diyoruz. Ama onun dışında da hipoksi çeşitleri var.
Evet.
E, hipoksinin getirip götürdüğü neler var? Onunla ilgili bir takım sinyal yolakları şu anda en çok araştırılan konular.
Araştırma.
Bizim de ayrıca bir laboratuvarımız var. Şimdilik sadece hayvanlar üzerinde çalışmaları yapıyoruz, hipoksi çalışmalarını. Oradan elde ettiğimiz sonuçlarla e, belki o e, sinyal yolaklarını, e, mesela H I F bir alfa dediğimiz hipoksinin indüklediği faktör var.
Hı hı.
Onun çeşitleri var. Bunlar ne e, derece değişiyor? Ekspresyonu ne oluyor? E, onları e, test edebildiğimiz, görebildiğimiz oranda e, hani bu konudaki çalışmalara belki bir e, katkı sağlayabiliriz diye düşünüyoruz.
Sağlayabiliriz. Genetik araştırmalar, genetik araştırmalar tüm hızla devam ediyor.
Genetik araştırmalar şart.
Şart.
Genetik araştırmalar şart tabii ki.
Peki hipoksi bir alfa geni dediniz.
Yani elit sporcunun yetişebilmesi için.
Hipoksi bir alfa geni. Bu gen tesadüfen mutasyonla oluşabilir mi?
Yani mutas, tesadüfen mutasyonla oluşabilir diye bir şey diyemiyoruz ama çevresel faktörler bir takım genlerde e, değişikliklere neden oluyor.
Evet.
Ona mutasyon demiyoruz, modifikasyon diyoruz.
Modifikasyonlar var, evet. Yani zaten var olan genin oksijen kontrol o hipoksiya induced genler gibi onun kullanımının artırılması ve azaltılması yönünde.
Modifikasyonlar var. Ha, bir sessiz olan genler var mesela.
Evet.
Onlar e, su yüzüne aktif o hale gelebiliyor.
Aktif oluyorlar. Ama hiç olmayan bir gen yoktan var olamaz.
Evet, tabii ki öyle.
Evet. Evet, merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Beden eğitim bölümünden e, yardımcı doçent Selcan Korkmaz.
Evet, Sercan. Peki hocam burada neye bakılıyor şu anda?
Ee, asıl bizim için önemli olan maksimal oksijen e, tüketimini ölçmek. Ama işte e, egzersiz sırasında an ve an, yani breath by breath dediğimiz o kullandığı, vücudun kullandığı oksijeni, çıkardığı karbondioksiti, ventilasyonu ve diğer bir sürü parametreyi ölçebiliyoruz. Kalp, nabız hepsine birlikte.
Ölçebiliyorsunuz. Bu arkadaşlar yüksek irtifada kamp yaptılar.
Evet, kamp yapıyorlar.
Şimdi normal irtifadalar.
Aha.
Bir sporcu olarak bunun avantajları nedir onu
Evet, antrenmanların takibinde, antrenman programı hazırlanmasında bu testlerin faydası oluyor.
Evet.
Ee, bir de işte ne kadar iyi sporcu ya da işte performansına düşüş var mı yok mu?
Ona bak.
Ee, İşte bazı değerleri hesaplayıp antrenman programı hazırlıyoruz. O şekilde laboratuvar testleri bilime katkı sağlıyor spor bilimine.
Evet, peki. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Umarım takımda, milli takımdan da yüksek dereceler alırız.
Evet. Evet, bundan sonra <laughs> biz de bekliyoruz.
İnşallah.
<laughs>
D N A'da her türlü bilgi var. Adaptasyon mekanizması da işte bu her türlü bilginin ihtiyaç olunanının o an kullanılması demek. Mesela memelileri alalım. Burası memelilerin kromozomu. Örneğin insanda kırk altı kromozom var. Diyelim ki süt gerekiyor, yavrusu oldu, bir çocuk oldu annenin. Prolaktinin bilgisi gerekiyor. Prolaktinin bilgisi burada. Kromozomun içerisinde ilgili ben geni çıkarttım. Bu gen prolaktin hormonunu ve süt üretimini indükliyor. Eğer başka bir şey gerekiyorsa, eğer bu kromozomun içerisinde bu bilgi varsa kullanılabilir. Yoksa o zaman kullanılamaz. Evrimciler işte burada hayal kuruyorlar. Olmayan bilginin kütüphaneye tesadüfen gelebileceğini düşünüyorlar. Kuşlar. Kuşların tüy telek yapımıyla ilgili olan bilgi. Mesela bu tüy telek bilgisinin kitabı olsun. Onunla ilgili genler olsun. Bunu açtığımızda bunun içerisindeki bilgilere bakıldığında işte birinci telek tüyü, mesela koca bir kartalın kanatlarını düşünelim. İkincisinde şuradan bağlanacak. Aralarındaki açı bu şekilde olacak. Gerekli proteinlerin miktarı budur. Bu proteinler şu zaman salgılanır, şu zaman salgılanmaz. Onarımı için ne yapmak gerekir? Ee, yokluğunda nasıl zararlar olur? Bunu önlemek için hangi proteinlere gerekir? Hepsinin bilgisi burada yazılı. Eğer bu kitap yoksa tesadüfen bunun olması doğada mümkün değil. Keza diğer canlılarda da tabii ki öyle. Gelelim sürüngenlere. Sürüngenlerin vücut sıcaklığı memeliler ve kuşlarda olduğu gibi değil, farklı. Soğuk kanları var. Vücut sıcaklıkları sabit değil. Güneşin sıcaklığına veya kışın soğukluğuna göre vücut sıcaklıkları da artıyor veya azalıyor. Kendi vücut sıcaklığını ayarlama kabiliyetleri yok. Peki bu durumda nasıl hayatta kalabilirler? Onun da bilgisi burada. Sabit olmayan vücut sıcaklığına rağmen nasıl hayatta kalacağım? Açıyorum kitabı. Kış uykusuna yatma. Güneşte bekleyip vücut sıcaklığını depolama. Ee, kendi deri renginin dışarıdaki gelen güneşin e, ışınını soğurması ve vücudu ısıtması için gerekli protein ve deri yapısı bilgisi burada. Bu bilgi de sürüngende var. Peki evrimciler nasıl olur da kuşların ve memelilerin atası olarak sürüngenleri gösterirler? Sürüngenlerin kromozomları kendisine göre. Kuşlar memelilerinki de kendisine göre. E burada olmayan bir bilgi nasıl olur da yokluktan E, mutasyonla, tesadüfen şuursuz mutasyonlarla e, sürüngenlere eklenerek onu bir memeli veya kuş haline çevirebilir. Bu tabii ki mümkün değil. İşte bu evrim teorisini bitiren en önemli konulardan bir tanesidir. Evet, bugünkü programımızda D N A'daki bilginin ne kadar detaylı olduğunu gördük. Ve ihtiyaç olduğu an kullanılmasının da adaptasyon anlamına geldiğini gördük. D N A'daki hiçbir mekanizma, adaptasyon da dahil olmak üzere, yok olan bir bilgiyi kütüphaneye ekleyemez. Var olan bilginin içerisinde ihtiyaç olunduğu an o bilginin kapağı açılır ve kullanılır. Bu işte D N A'daki düzenleme, modifikasyon, regülasyon mekanizmalarıdır. Ama asla yeni bir bilgi, yeni bir gen oluşmuyor. Bundan dolayı da evrimin olması imkansız. Yani zaten Allah'ın e, o şekilde mesela bir e, balık olarak yaratmış olduğu bir canlı kuş genlerine asla sahip olamıyor. Böyle bir reaksiyon genetik mekanizmada mümkün değil. Bugün programımızda Erciyes'e çıktık. Orada insan vücuduyla ilgili adaptasyonu anlattık. E, daha sonra spor tesisimizde e, yüksek rakımda antrenman yapan ve vücudun daha yüksek rakıma adapte olması ile düşük rakımda daha iyi sporcu olmasını sağlayacak antrenman stillerini de gördük. Sayın hocamızla da orada röportajımızı yaptık. Ve umarım ki gayet iyi bir şekilde anlaşılmıştır. Ee, var olan bilgi mükemmel, eksiksiz bir bilgi. Yeni bir bilgi tesadüfen de oluşmuyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması.